Ya o ne dediğini bilmiyorum ama.
Mustafa Bey siz niye terk ettiniz? Ben anlamadım hala. Siz niye terk ettiniz bu kadını?
Sebep ne? Sebep ne?
Bana
Kardeşim senin
bir gerekçe söyleyin ben
ben
Bir gerekçe sunsun bana. Ben kötü bir yolda mıydım yani? Neredeydim?
ya estağfurullah, ben öyle bir şey hayatta söylemedim, söylemem de. Öyle bir şey yok.
Tamam. Terk etme nedeniniz neydi peki? Ha? Terk etme nedeniniz neydi? Mustafa Bey.
Ben o zaman net açıkça konuşayım.
Evet, merak ediyoruz.
Şimdi her gün, her gün yazık günah televizyonlarda ne haberler çıkıyor değil mi?
Evet.
Ne haberler çıkıyor. Benim mahallem, iki tane orada mahalle var, iki tane. Bir Esenler'de kaldık, bir de o Bağcılar'da kaldık. Her iki mahallede şahit. Her iki mahallede. Yeri geldi ben iş yerinden koştura koştura eve gittim. Bir baktım birinin boğazını, ya konuşmak istemiyorum ama.
Sen beni teşvik ettin onlar için, ben değil.
Kıskanıyor muydun sen?
Ya güzel kardeş, ya Allah aşkına kız kaçtı diye kızın arkadaşı iş yerinde bunu söyledi diye kızın boğazını çizik attın.
Sen beni teşvik ettin.
Bu makasla.
Sen beni teşvik ettin.
Akşam ben geliyorum, adamlar benim evimi basmış. Ya etme diyorum, eyleme, sakin ol, stres yapma, sakin ol, sakin ol. Hep ne dediysen dedim, gel dedim, kusura bakmayın kanal açık olduğu için küfürlü konuşmak istemiyorum.
Et.
Senin dedim bir şey deme. Bak dedim yazık günah, bu iş dedim düzelir. Kız ne oldu sonuçta? Elhamdülillah torunumuz olduydu. Ne güzel yuvaları güzel. Şimdi bunu dahil ben konuşmak istemiyorum burada o çocukların yuvası etkilenmesin diye. Ben onun çocuklarını çocuğum gibi gördüm. Birisi bana baba dedi, birisi bana abi dedi. Ama benim çocuklarımın adını bir kere ağzına bile almadı.
Yalan söylüyorsun.
Ben madem yalan söylüyorsam yaşadığımız o iki tane mahalleye gidersiniz.
Yalan söylüyorsun.
O iki tane mahallede araştırma yaparsınız.
Gideriz.
Bir tane ya Allah aşkına bir tane kavga etmediğin insan mı kaldı? Bir tane iş yerinden olsun, nerede olursa olsun.
Sen beni teşvik ettin. Sen beni teşvik ettin. Hepsine sen beni teşvik ettin.
Bir dakika.
Ya ben teşvik edecek ne yaptım?
Ben şunu sormak istiyorum. Bu kavgalar neden çıkıyor? Yani önce bir nedeni, hani kimse kimseyi kavgaya teşvik edemez bu arada. Mutlaka bir sebebi vardır ve kişilik özelliğinizi. Niye oluyor bu kavga? Neden yani?
Ya bakın böyle şeyler söylenmez.
Hiçbir sebep.
Allah'tan gelen bir hastalık vardı, tamam mı? Sinir hastalığı.
Öfkeli yani.
Fatma'da mı?
Çok mu öfkeli?
Fatma mı sinir hastası?
Evet.
Ha, öfke patlamaları mı oluyordu?
Ya bu övünülecek bir şey değil.
Ama burada senin için, tamam da senin için çok ağlıyor.
Bak bunu ben üzülerek, tamam ben bunu üzülerek söylüyorum ama bakın bu ne konuşulacak bir şey ne de başka bir şey.
Ben anlayamadım hiç. Var mı? Sen tedavi mi görüyorsun
Bak burada
Hayır, görmüyorum.
Fatma?
eğer ki bu evlilik,
İlaç alıyor musun?
Hayır.
bakın hanımefendi
Emin misin?
Evinim.
Hı.
bir saniye.
Almıyorum.
Eğer bugün ben o gün o kararı alıp çocuklarımı alıp bu iş bitirmeseydim, Allah korusun şu anda ben ya mezarda olurdum ya cezaevinde olurdum veya o cezaevinde olurdu veya mezarda olurdu.
Hı. Aa.
Peki siz birbirinize de mi şiddet uyguluyordunuz? O yüzden mi bu?
Hayır, hayır, kesinlikle.
Bir saniye. 2 kere tokat attım. Bir köydeyken ağzından hem de özür diledi. Kötü bir laf çıktı. İstanbul'dayken de çocuğuma çok ağır küfürler etti. Hem de benim yanımda bizzat etti sürekli.
Peki.
Hı hı.
Ben çocuklarıma sadece dedim ki oğlum sinir hastası iyileşecek, iyileşecek, sesinizi çıkartmayın. İyileşecek, iyileşecek ama artık
Sen kendin diyordun.
Lütfen yayında böyle şeyler söylemeyin.
Tövbe estağfurullah.
Peki bir şey söyleyeceğim. Tek nedeni, yani durduk yerde bir anda öfke patlaması yaşıyordu. Doğru mu? Yani bir gerekçesi var mıydı? Bu kadar kavganın, hakaretin.
ablacığım
Tamamen hastalığına mı siz veriyorsunuz?
vallahi
Yani sizin iddianıza göre sinir hastası.
ya takıntı yani nasıl diyeyim, ya haklı, eğer haklıyım diyorsa karaya ak dediyse haklı diyeceksin.
Yani bir dur.
Şimdi ben nasıl diyeyim? Hadi soruyorum size nasıl diyeyim? Ben çocuklarım 2 sene sonra çocuklarım İstanbul'a getirdim. Evlendik 2 sene sonra o iş bitti. Yani ayrılma derecesine geldik. Ben çocuklarımı göğe gönderdim. Sonra çocuklarımın sözüyle dedi ki baba seni seviyor. Bak peşinden geldi. Geri dön.
Sen çocukların sözüyle her şeyi yapıyorsun.
Tamam oğlum dedim. Siz öyle diyorsanız olsun. Bir kere daha deneyelim. Çocukların geldiği gün benim çocuklarıma bizzat söylediği kelime ne biliyor musunuz?
Ne?
Ben size demedim mi benden kurtuluş yok. Aynı şekilde çocuklarım köye giderken annemi arıyor. Anneme diyor ki ben bavullarını kapının önüne koydum gönderdim. Sen de oradan kapını kapat onları içeri alma.
Fatma sen neler yapmışsın böyle? Fatma niye susuyorsun?
Ben hiç öyle bir şey yapmadım. Kendim ben işteydim o zaman. Çocukları gönderdiğin zaman da ben işteydim.
Sen bu çocuklara küfür ediyor muydun?
Kendisi bizzat ediyordu. Kendisi.
Bu kadar ağır küfürler sarf ediyor muydun?
Hayır. Kendisi ediyordu.
Ya ablacığım bakın.
Dövüyor muydun?
Kendisi bizzat.
Dövüyor muydun?
Bir saniye hayır. Hayır bir saniye.
Kesinlikle hayır, hayır.
Bir saniye abla bir dakika.
Fatmacığım senin sinir problemin mi var?
Hayır.
Öfke problemin mi var?
Hayır. Hayır.
Alo.
Ha?
Hayır yok.
Alo.
Kim telefondaki?
İyi günler.
Kimsiniz?
Ben görümcesiyim. İsmimi de vermek istemiyorum. O beni tanır.
Tamam, buyurun.
Ablasıyım ben. Ben ismimi vermek istemiyorum.
Tamam, televizyonunuzun sesini
Tamam.
Evet.
kapatır mısınız? Telefondan dinleyin.
Ben başka odaya gittim. Fulya Hanım.
Heh.
Benim bu kardeşim buraya geldi. Ben Fatma beni aradı, görüştük. Bak kızım dedi.
Hı hı.
Mustafa dedim kötüyse, Mustafa yolsuzsa, Mustafa hırsızsa mesela.
Ben öyle bir şey demedim ama.
Dur yok, dur şimdi mesela dedim. Kızım o zaman dedim Mustafa'yla niye barışmak istiyorsun dedim. Abla ben seviyorum. Kızım seviyorsan o zaman çocukları da kabul edeceksin.
Ben kabul ediyorum zaten.
Ama çocukları kabul etmiyor. Kabul etmiyor.
Hayır, ben ediyorum.
Etmedi de. O Muhammed'e de beni bir gün aradı. Bana en güzel lafı ne oldu Fulya Hanım biliyor musun? O çocuğa.
Parça eve gelsin dediği an dedim ki ben daha Fatma ile görüşmek istemiyorum.
Ay, böyle beddualar mı ettin Fatma?
O çocukların anası babası ayrıldıysa ben de onların halasıyım. Hiçbir eşyayı da sıfırdan almadık. Benim 4-5 gün evimde kaldı kardeşim. Evini açtım ben.
Alsaydı.
Dedi ki abla senin yanında 4-5 gün
Benden aldığı paraları ne yaptınız o zaman?
senden aldığı paraları ben kızım.
Hı.
Sen ikiniz paylaştınız.
O zaman beni niye çalıştırmış 4 sene? Beni niye çalıştırmış?
O da çalıştı.
Benim niye altınlarım?
Sen de bak kızım.
Tamam, bunlar nerede o zaman? Nerede?
Bak.
Nerede o zaman?
Çalıştıysanız evinizin eşyalarını kurdunuz, ev aldınız, evin parasını paylaştınız.
Zaten eşyam vardı benim. Bu seni ilgilendirmez. Benim evimin eşyası seni ilgilendirmez.
Asker gördünüz yavrum. Fatma oraya çıkmayla inşallah hallolmaz kuzum.
Tamam mı?
Sen o çocukla Mustafa seni istedi, çocukları istedi.
Sana ben söylemedim mi telefonda?
Sen de Muhammed'ine Ceyhun'u isteyeydin yavrum. Bu yollar buraya gelmezdi.
Hayır, o sizin bahaneniz sadece.
Sen
O sizin sadece bahaneniz.
mahane değil Fatma. Senin sinirlerin yıpranık.
Senin de var.
Sen evine git kızım. Hiç üzülme, üzme de kimseyi kuzum.
Ben gitmiyorum.
Hiç kimseyi. Hepimiz bak bayan olarak hepimizin bir sıkıntıları yaşanmışlıkları vardır.
Ben sana her şeyimi anlattım.
Hiç yapma.
Ben sana her şeyimi anlattım.
Bak Ceyhun bak yavrum o oğlanla bak oğlanlara bir gün Mustafa'nın bak Fatma Mustafa'nın sana evlatlarına ilgilendiği gibi sen de yeğenlerime ilgilenseydin bugüne gelinmeyecekti Fatma.
Siz işinize geldiğiniz gibi yapıyorsunuz. Mustafa da çalışıyordu, ben de çalışıyordum.
Gelinmeyecekti.
Fatma,
Ya hepiniz
Elimden geldiği kadar ben yaptım.
Fatma, sen şimdi Mustafa'dan bir şans mı istiyorsun?
çalıştınız ya. Bak Fatma.
Geri dönmesini mi istiyorsun?
Kendi bilir.
Ha? E niye sen o zaman buradasın? Ne istiyorsun? Sabah çok ağlamışsın sen içeride. Lütfen Mustafa'yı bulun gelsin, barışmak istiyorum onunla diye sen buraya zaten başvuru yapmışsın. Sabah da çok ağlamışsın. Ha? Dönmesini mi istiyorsun?
Ya benim hiçbir suçum, günahım yok. Ben çocuklarla da anlaşıyordum. Sadece birkaç ay çocuklarla anlaşamamazlığımız olmuştur. İlla ki herkesin kendi çocuğuyla da oluyor yani son.
O küfürler, şiddetler anladığım kadarıyla yaşanmış değil mi Fatma?
Hayır, ben o kadar, ben değil yani kendisi şayet yapıyordu çocuklara. Bir şey istedikleri zaman kendisi de yapıyordu.
Tamam, bir yaşandı mı? Yani ağzını istemeden de olsa kötü sözler çıktı mı?
Ufak tefek, tabii ufak tefek şeyler yaşanmıştır, yaşanmamıştır değil. Hiçbir şey yaşanmadı diyemez kimse yani. Kendisi de baskı yapıyordu çocuklara. Muhammed daha 16 yaşında zorla çocuğu çalıştırıyor parasını almak için.
Peki Mustafa gelsin mi, dönsün mü sana?
Dönsün.
Ha? Ha?
Dönsün.
İstiyorsun. Seviyor musun hala? Ha?
Evet.
Evet mi?
Evet.
Bakın Fatma Hanım, yani gerçekten şimdi akla bunu yatıramıyoruz bir türlü. Bir taraftan diyorsunuz ki eşinizin sizin birlikte kazandığınız parayı çarçur ettiğini,
Evet etti yani bunu.
sizin akrabalarınızdan para dolandırdığını, yani topladığını, efendim bir gün habersiz çıkıp gittiğini ve dönmediğini
Aldı yani, aldı. Bunları kendi de biliyor yani aldığını. Evet.
Ama sevgisi daha ağır basıyor.
söylüyorsunuz. Ama bir taraftan da diyorsunuz ki böyle bir insanla ben tekrar yaşamak istiyorum.
Ve ben haklıyım aslında diyorsunuz. Yani haksız olan odur. Ben böyle bir insan istiyorum. Yani bir yerde bir şey var bu. Burada bir kopukluk var yani.
Yani şöyle bir şey, bence Fatma Hanım bir yerlerde zaten hatalı olduğunu biliyor ama aslında hatalı olduğumuzu kabul etmek bir erdemdir.
Fatma'nın psikolojisi belki biraz
Yani siz öfkenizi kontrol edemediyseniz ve böyle şiddetli davrandıysanız bunu buradan kabul ederseniz Mustafa Bey'in gelme ihtimali artar.
Böyle şiddetli değil yani.
Mustafa Bey, ama bakın Mustafa Bey ne diyor? Haksızlığını hiçbir zaman kabul etmedi diyor. Belki şimdi kabul ederseniz Mustafa Bey'in gelme ihtimali artar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.